Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelime geçmeden önce şişimden, ipimden bahsetmek istiyorum. 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar modeli anlatırken. İpim de Nako Lux Minnoş. Modelim 11 ve 11'in katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben ilmeklerimi şişime attım. Bir sırada arka yüzden haroşa örerek ön yüzden haroşa görüntüsünü elde ettim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Dediğim gibi ön yüzden bir diş haroşa elde ettim. Şimdi modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler de hazırsanız hep birlikte modeli örmeye başlayalım. Şimdi ilk sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu şekilde tam 4 sıra yapacağız arkadaşlar. 2 sıra düz, 2 sıra ters şeklinde öreceğiz. Daha sonrasında modeli şekillendireceğiz. Ben 2 sıra düz, 2 sıra ters örüp geliyorum. Zaten bir düz ördüm. Şimdi bir ters örüyorum. Bir sıra düz, bir sıra da ters daha örüp geliyorum. Şimdi ben 4 sırayı tamamladım arkadaşlar. 2 sıra düz, 2 sıra ters ördüm. Ve ön yüzden şimdi modeli kuruyoruz. Tekrar şekillendiriyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelin başlarına yarım model kuracağız. O yüzden 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Tekrar 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Normalde modelimizin orta kısımlarında bu 2 ilmek 4 ilmek olacak. Bu kenarlarda yarım model kurduğumuz için 2 tane oluyor. Şimdi 2 ilmeği birlikte ters ördüm. 2 ilmeği birlikte ters ördüm.
Şimdi ipimi bir kere doladım, ördüm. 1. Bir kez daha doladım, bir tane düz ördüm. 2. Bir kez daha doladım, bir tane düz ördüm. 3. Ve ipimi bir kez daha doluyorum. 4 tane, 4 defa daha doğrusu 2 ilmeği ters öreceğim. 1. 2 ilmeği birlikte ördüm. 2. 2 ilmeği birlikte ördüm. 3 ve 2 ilmeği birlikte ördüm. 4. İpimi arkaya alıyorum bakın. Yani 8 ilmeği 4 ilmeğe düşürmüş olduk. Şimdi ipimi arkaya aldıktan sonra şişime doluyorum. 1. Doluyorum. Bir tane düz örüyorum. 2. Doluyorum, bir tane düz örüyorum. 3. Doluyorum. İpi bana doğru alıp doluyorum ve 2 ilmeği birlikte ters örüyorum ve bir kez daha aynı işlemi yapıyorum. Kenarlarda yarım model kuracağımız için başta da yine 2 ilmek yapmıştık. Sonda da 2 ilmek yaptık. Şimdi arka sırada, ikinci sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Daha doğrusu ikinci sıra demeyelim buna. Modeli şekillendirdikten sonraki ikinci sıra diyelim. Normalde altta 4 sıra bir ters bir düz ördük zaten. Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Ve sıramı arka yüzden tamamlamış oldum. Şimdi ön yüzdeyim tekrar. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Ve bir kez daha iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Bu baştaki kurduğumuz yarım modeli kuruyorum. İpimi arkaya alıp doladım. Bir tane düz ördüm. 1. Doladım. Bir tane düz ördüm. 2. Doladım. Bir tane düz ördüm. 3. Doladım. Dördüncüyü doladım ve burada 4 tane, 4 defa daha doğrusu ilmekleri ikişer ikişer alarak 8 ilmeği 4 ilmeğe düşüreceğiz. 2 ilmeği birlikte aldım, ördüm. Bir kez daha aldım ve dördüncü kez örüyorum. Bakın 8 ilmeği 4 ilmeğe düşürmüş olduk. İpimi doluyorum. Bir tane düz ördüm. Doladım. İkinciyi ördüm. Doladım. Üçüncü düz ördüm. İpi bana doğru alıp şişime ipimi doluyorum. Yine başta yaptığımız gibi iki tane ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir kez daha iki tane ilmeği birlikte ters örüyorum ve yarım modelimi kurup ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka yüzdeyiz ve son sıramız. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bütün ilmeklerimi arka yüzde ters örüyorum. Farklı bir işlem yok. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Böylece modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar ama şu an tam belirgin değil. Modeli bir kez daha kuralım beraber. Fakat vaktinizi almak istemediğimden tekrar şimdi şu ilk sıradan yapacağımız aynı işlemleri yapacağımız için ben altta ne yapmıştık? 4 sıra 2 düz 2 ters, yani 2 sıra düz 2 sıra ters örüp modeli kurmaya hazır hale getirmiştik. Ben şimdi o 4 sırayı kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk modelimizi kurduktan sonra ben kamera arkasında ikinci modelimiz için 4 sıra, 1 sıra düz, 1 sıra ters, 1 sıra düz, 1 sıra ters, toplam 4 sıra ördüm. Geldim. Şimdi tekrar modelimizi ikinci kez kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Başlangıçlara yarım model kuracağımız için 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Bir kez daha 2 ilmeği birlikte ters ördüm. 2 tane ilmek oluşturdum. Şimdi ipimi doluyorum şişime. Bir tane düz örüyorum. 1. Doladım. İkinci düzümü ördüm. Üçüncü kez doladım. Yanında bir tane düz ördüm. İpimi tekrar doluyorum. Burada 2 ilmeği birlikte ters ördüm. 1. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. 2. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. 3. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. 4. İpimi arkaya alıyorum. Bakın 4 tane ters ilmeğim oldu. İpimi şişime doladım. Bir tane ördüm. 1. Doladım. 2. Bir tane düz ördüm. Doladım. 3. Bir tane düz ördüm.
Doladım ve iki ilmeği birlikte ters ördüm. İki ilmeği birlikte ters ördüm ve kenar ilmeğim. Yani burada doladıklarımızı dörder defa yapıyoruz. Kestiğimiz ilmekleri yerine tamamlamış oluyoruz böylece. Arka sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Farklı hiçbir işlem yapmıyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters. Zaten örnek boyunca arka sırada hiçbir işlem yok. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka sırayı tamamladım. Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Tekrar ön yüzdeyim. Tekrar modeli kurmaya devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki tane ilmeği birlikte ters örüyorum. Teke düşürüyorum. Yine iki tane ilmeği birlikte ters örüp teke düşürüyorum. İpimi arkaya aldım. Birinci dolamamı yaptım. Bir tane düz ördüm. İkinci dolamamı yaptım. Bir tane düz ördüm. Üçüncü dolamamı yaptım. Bir tane düz ördüm. Dördüncü dolamamı ters yönde yapıyorum. Çünkü ters ilmek öreceğim. İki ilmeği birlikte ters ördüm. 1. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. 2. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. 3. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. 4. İpimi arkaya aldım ve doladım şişime. Düz ördüm. İkinci kez doladım. Bir düz daha ördüm. Üçüncü kez doladım. Bir düz ördüm. Üçüncü kez doladım. Dördüncü kez doluyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. 1. 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. 2 ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka sırada yine ve son sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Farklı bir işlem yok. Bütün ilmeklerim sıra başından sıra sonuna kadar ters ve bu bizim son sıramız. Ben ilmeklerimi örüp geliyorum. Evet, arka sırada bütün ilmeklerimi ters ördüm. Geldim. Böylece modelimizi iki kez kurmuş olduk. Bakın şöyle. Hatta ben büyük bir parçada da ördüm. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Orada da model daha da belirgin. Şöyle. Bakın. Arka yönden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yönden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Yakından da göstereyim. Yapımı kolay. Görüntüsü de çok güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Umarım faydalı olmuştur. Şimdi bu modelden bebek örgülerinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerinizde, yetişkin anne yeleklerinde, hırkalarda, battaniyelerde, birçok yerde kullanabileceğiniz, çok rahat faydalanabileceğiniz bir model olduğunu düşünüyorum. Yelek, hırka, atkı, bere, şapka, her şey, süveter, battaniye, her şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yetişkin, çocuk fark etmez. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı, beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.